Sweetie pie. Don't wanna see you cry, my Bella, my Bella, my sweetie pie. Don't wanna see you cry, my Bella, my Bella, my sweetie pie, my Bella.
Hop boyum uzadı. Oha.
You can cross over and change how you live.
Telefonum mu kayıp?
Something got you still. I got
Boş ver, ben çok güzelim. Boş ver, kaybol.
I want you to call dibs. I got some land inside of my ribs beating for you, can you hear? And just like any home, you gotta pay the bills and promise not to disappear. I gotta live.
Bakın bu kadın hayata bir hırs küpü olarak gelmiştir. Düşmanları mutlu edeceğime kör topal, acılar içinde de olsa en güzel halime bürünürüm. O sahneye çıkarım, o anasını ağlatır. Neden mi? Her yer kan ağlarken hep sold out'uz. Bugün de sold out'uz. Şimdi Bodrum Jolly Club'da şu deniz kızı gibi bak bak ah neyse orada sahnede. Ama anlatacağım yarın. Bugün neler çektim yarın anlatacağım. Biraz örnek alın, örnek. Götü yayıp oturmayın öyle. Çalışın. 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 <laughs> Bunu da yarın anlatacağım. Hadi kapa.